İhsan ile müstesna dedi, ta ki onlar buluğa erinceye kadar. Ölçüyü, tartıyı adaletle tutun. Kimseye hile yapmayın. Evet, Allah hiç kimsenin gücünün yetmediği bir şeyle onu sorumlu tutmaz. Çekemeyeceği yükü ona yüklemez. Elinden geldiği kadarıyla çabanı, gayretini bu konuda sarf et dedi. Bir şeyi yapamadınsa Allah seni sorumlu tutmaz dedi. Sonra konuştuğunuz zaman adaletle konuşun. İsterse muhatabınız bir yakınınız olsun, akrabanız olsun. Akrabamdır diye adaletten ayrılma. Doğru neyse, hak neyse, adalet neyse onu söyle. Evet, Allah'a verdiğiniz ahdinizi, sözünüzü yerine getirin. Evet, sonra Allah size bunları vasiyet ediyor. Son söz olarak size bunu söylüyor. Evet, olur ki düşünürsünüz, aklınızı kullanırsınız. Evet, sonra buyurdu ki, işte bu benim doğru yolumdur. Ona tabi olun. Başka yollara tabi olmayın. Başka yollara tabi olursanız parçalanırsınız. Başkaları sizi birbirinizden ayırıp parçalar dedi. Her biri kendine göre bir konuda fetva verir, sizi benim yolumdan ayırır. Buna müsaade etmeyin dedi. Bana tabi olun. Benim yoluma tabi olun. Peygamberime, kitabıma tabi olun. Evet. Sonra tekrar buyurdu, Allah'ın son söz olarak size söylediği budur. Olur ki müttaki olursunuz. Allah'ın azabından, gazabından sakınırsınız. Yoksa gazaba uğrarsınız.